Kartalkaya faciasının ardından yine bir otel yangını. Yer bu kez Bursa, Uludağ. Kafeteryada başlayan yangın oteli dakikalar içinde tamamen sardı. Aslında bu tehlike iki ay önce yapılan denetimde tespit edildi ve otel kapatıldı. Ama çalışanlar içerideydi. Kayak hocalığı yapan baba oğul o yangında hayatlarını kaybetti. Otel müdürü gözaltında.
Ön tarafta insanlar bağırıyordu camlarda.
Gitti otel ya.
Bir kıvılcım sekiz katlı oteli bu hale getirdi. Bursa Uludağ'da ikinci Kartalkaya faciasını Ocak ayında yapılan denetim engelledi. İşletme belgesi olmadığı gibi otuz beş maddelik kusuru bulunan Kervansaray adlı otel kapatıldıktan iki ay sonra küle döndü.
Gitti otel ya. İnşallah biri yoktur.
İçeride müşteri yoktu ama kayak merkezi çalışanları vardı. Milli kayakçı Berkin Usta ile babası Yahya Usta kurtarılamadı.
Yangın başladığı esnada içeride on iki kişi vardı. Usta ailesi de bu otelin dördüncü katında kalıyordu. Alevler bir anda her yeri sardı ve Usta ailesi alev kapanının içinde kaldı.
Sabah saatlerinde çıkan otel yangınının ilk başladığı bölüm tam da kayak pistinin olduğu nokta.
İddiaya göre yangın otelin kafeterya bölümünde yakılan şömineden çıktı. Üst taraftaki ahşap kısma sıçrayan kıvılcımlar büyük yangının fitilini ateşledi.
Arkaya müdahale edemiyorlardı çünkü arka tarafta kar olduğu için araçlar çıkamıyordu arka tarafa.
Sabah beş otuz sularında çıkan yangına itfaiye üç dakika gibi kısa bir sürede müdahale etti. Ama otelin arka tarafı karla kaplıydı. İtfaiye araçlarının müdahalesi zorlaşınca alevlerin yayılması engellenemedi.
Ön taraftan kurtar, can kurtarma müdahalesi yaptı. Yangın söndürme değildi ilk başta etapta tabii. Çünkü ön tarafta insanlar bağırıyordu camlarda.
Çalışanlar ön cephedeki pencerelere koştu. Her biri kendilerine uzanacak yardım elini bekledi. Kurtarma ekipleri yangın merdiveniyle ulaştığı camları çekiçle kırdı. Otelde on iki kayak hocası ve bazılarının da ailesi vardı. Çoğu kurtarıldı. üç kişi dumandan etkilendi. Kayak hocalığı yapan milli kayakçı Berkin Usta ile babası Yahya Usta ne yazık ki hayatlarını kaybetti.
Yangınla ilgili soruşturma da başlatıldı. Bursa Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde bir Cumhuriyet Başsavcısı vekili olmak üzere iki savcı görevlendirildi. Bir yandan da bilirkişi heyeti oluşturuldu ve otel müdürü de gözaltına alındı.
Yangının kesin çıkış sebebi beş kişilik bilirkişi ekibinin raporuyla netleşecek. Öncesinde yapılan denetimde ise yangın tesisatı, söndürme ve mekanik sistemleri bakımından kusurlu bulunan otelin kapatılmasına karar verilmişti.